Sevgili arkadaşlar. Şu an Antakya Uzun Çarşı'dayız. Yani hayat normale dönüyor, dönmek üzere. Güzel gidiyor bazı şeyler. Şurada güçlendirme çalışmalar devam ediyor. Görüyorsun canım. Şurada güçlendirme dükkanlar güçlendiriliyor. Yıkılan dükkanlar. Yavaş yavaş tabi hayat normale gelecek burada. Uzun çarşı. Hayatın başladığı yer. Evet. Şöyle dükkanlar güçlendiriliyor. Çalışmalar var. Tarihi defne anı. Çalışmalar devam ediyor. Antakya Uzun Çarşı. Herkesin görmesi gereken bir yer. Herkesi davet ediyoruz. Şurada vitamin testi kebap, vitamin bar var. Şöyle baktığımız zaman her şeye rağmen hayat akıyor.